Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Roblox oynayacağız. Ee, Roblox'ta S C P oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. S C P S C P. Evet, bakalım ne yapacağız. Bir önceki S C P'mizi Eren'le oynamıştık. Şimdi ben tek yalnız oldum. Bakalım yeni S C P'ler falan gelmiş mi? Evet. Yine birileri ölüyor. Pony X'te. Ya da kapat kapat kapat. Oha. Biz nerede durduk? Ana uçuyorum havada. Arkadaşlar. Aha bir ayağım var. Ne oluyor lan? Evet. S C P doksan dört buraya mı geldi? doksan üç mü neydi? İsmi unuttum bak. Görüyorsunuz mu? Ne oluyor? Ana! İskelet nasıl oldu? İskelet oldu adam. Oh. Sen ne kötü şeysin be. S C P. Kapa kapıyı, kapa kapıyı, kapa kapıyı. Kapıyı kapa. Kaç. Kaç, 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 aç. Aç şunu. Aç şunu kapa. Aç, aç şunu kapa kapıyı. Kaç şimdi. Dur bakalım. Lan ne yaptım ben? Evet ben ne yapıyorum? Ne oluyor? Lan lan. Evet oyun bug'a girdi. Lan yapma. Lan hayır. Daha baka giremezsin. Çok küçüksün. Lan lan lan. Evet. Bir saniye arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Ee, hadi devam edelim. Baka girmişti. Şimdi az kişi varmış ya burada. Quest çekil önünden. Quest. Kaçmış önünden çekil. Bu Quest'lerden nefret ediyorum arkadaşlar. Çünkü çok kötü bir tipleri var.
Oha. Quest'e lan. Gidiyorum. Çok yalnızım. Bakalım gidelim. Gidelim bakalım. Ne korkunçluklar yaşayacağız. Haydi bakalım. Diu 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 diu. Oha. Tipine bakalım. Hmm. Buna kettle. Ben girmem. Cehilin. Lan içime girdi adam. Ceh, cehil, cehil. Cehil evladım. Neden kapatıyorsun? Aç. Aç şunu, aç şunu. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Evet. Bu gerçekten çok korkunçtu. Titredim. Düş. Bum. Bum. Arkadaşlar. Hmm. Oynamamı istediğiniz oyun varsa yorumlara yazın. Ben oyunu oynarım. Tabii oynayabilirsem. Ne oluyor lan? Bir saniye. Ne oluyor? Lan? Ana. Ya bak girme bir ya. Bir baklanma ya. Ölüm vereceğim baklansan. Evet yine yeri bize. Yem yememiş veya hiç bitmiyor. Neyse arkadaşlar bir saniye ben videoyu durdurayım. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar başka bir oyuna geçtik. Ee, boom. S C P'den artık şey yaptım. Sıkıldım. Hmm, bu ne?
Peynir adam. Peynir adam. Türk. Peynir adam. Ye, doyamazsınız. Ah, çok güzel. Aha. Ana peynir adam. Bitti. Atlayalım bakalım. Bu ne lan? Aç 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 aç. Orada kim var? Aa! Dıt. Dıt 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 dıt. Şuradan girelim biz de. Burası neresi? Arkadaşlar. Biliyorum S C P'den başka bir oyun atalım. Çünkü S C P tıkanmıştı. Ana nereye düştük la biz? Uuu, çok ürkünç. Ha, Windows. Windows. Windows bilgisayar. Uuu. Uuu, bu ne lan? Ana. Ana. Oğlum kapa kapıyı. Bu ne? Uuu, kaç. Kaç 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 kaç. Aa, bu bıçak katili dolaşıyor. Yardım edin. Na. Na. Öldü mü? Öldü. Oh, silah. Silah ver bana. Bana silah ver adamım. Bu ne? Ben bunu istiyorum. Bu ne? Yok. Abi bu ne? Abi. Bunlar ne? Yani o ne? E ne oldu? Yükleniyor, yükleniyor. Ve bekliyorum. Neyse arkadaşlar ben videoyu durdurayım. Başka bir oyuna geçelim. Evet. Evet arkadaşlar. Ben oyunu açtım. Roblox Horror Elevator oynayacağız diyecektim. Evet. Güncellendi. Çık şundan. Çık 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 çık. dokuz saniye var abi. Nereye kalmış lan bu?
Çok ayıp bak. Çok ayıp. Videonun ortasında yapılmaz böyle şeyler. Evet. Güncellendi arkadaşlar. Güncellendi. Çok güncellendi. Çok güncellendi. Hatta çok güncellendi. Çok güncellendi. Çok güncellendi. Evet. Burada adminler var. Ve burada da biz varız. Burası nere? Ne ayak? Lan? Ha? Ana. Lan yardım et. Hayır. Evet. Ve videomuz bitmeye başlıyor. Like'a bas. Yak kapat, yak kapat. Bu ne? <laughs> Ay çok komik az önceki. Boğuluyormuş gibi. Hayır abi, oraya girme. Oraya ben denedim girmeyi. Bakta kalırsın, girme. Yapma abi. Gitmiş midir? Gitmiş midir? Ha, Survive Tonight. Yok değil. Başka. FNAF dört Rap'ti galiba. Aynen FNAF dört Rap. So. Right now. Bu şarkıyı çok seviyorum ya. Çok güzel. Break, break. Evet. Şimdi. Bize kafa saldı. Gitti. Geberdi ya adam.
Sağ ol. Bu ne lan? Kristal. Ana. Bu ne? Ana. Testere. Katliam yaptı. <laughs> Ölecek miyim? Bunların hepsi. İki yıl sonra. <laughs> Ölmedim. Sen ne ayak? Ben bana girdim. Neyse arkadaşlar, videomuz on üç dakikalık olmuş. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.